Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz çocuklar. Aman ne oldu Ayaz'a? Evet Arda. Ne yapıyoruz? Gel bakalım buraya.
Bunu atma.
Gel otur bakalım. Arda ne almış? Arda top almış. Geç bakayım karşıma. Buradan ışık çok vuruyor annem. Burada aşkım. Arda tabii top aldıkları için ne yapıyor? Topla oynamak istiyor.
Bunu açacağım önce. Önce bunu açmak istedim. Açtım.
Ne aldı Arda? Arda Haribo aldı. Arkadaşlarına ikram edecekmiş çocuklar.
Bakın.
Aşağı indiğinde oynadığında arkadaşlarına ne yapacak? Haribo ikram edecek. Böyle küçük küçük. Ay ne kadar güzeller. Bu neyliymiş mesela? Bakalım. Aa Arda tavşan. Tavşanlı. Aa evet.
Tavşanlı. Bu da bakayım.
Bak bu tavşanlı.
Bakayım.
Buna bakalım. Aa ay Arda bu da tavşanlı annem.
Bu da kargalı.
Bakalım.
Kargalı.
Aa bunda da evet. Hayır bak bunda ne var biliyor musun? Karga dışında balık var bak.
Karga. Hı.
Bakın çocuklar. Balık var, karga var içinde.
Bakayım.
Bu neyliymiş? Aa bu da bakalım bakalım. Ay var burada muz şeklinde. Ay gibi gözüküyor ama muz jelibonumuz var Arda. Gördün mü annem?
Burada da ayı.
Başka ne var bakalım şöyle.
Adam bunu.
Bakalım ben bir yakından bakayım. Arda bak bu da tavşan annem. Hep tavşanlı.
Burada
Bu ne?
dolmalı biber var. Dolmalı biber.
Dolmalı biber. Bak bunda da tavşan var. Aa çoğunlukla tavşan çocuklar. Bak bu da tavşan. Bu neyliymiş? Aa bakalım bunda ne varmış? Bu neyliymiş? Göremedim.
Bunu aç.
Açacağım anneciğim. Şuna bakalım bu neyliymiş? Ben anlayamadım Arda. Sen anladın mı?
Bakayım. Bunlar sebze.
Anlayamadım. Sebze değil mi? Hayır meyve bunlar Arda. Aynen meyve çeşitleri. Ay çok güzel çocuklar.
Gamba.
Evet biz bunları bugün ne yapacağız? Arkadaşlara ikram edecek Arda. Evet Arda başka ne aldın Arda? Arda bir de şey aldı. Toy Box aldı çocuklar. Toy Box'un birini kızlar için.
Aynen. Bunu sen aç. Bu senin. Bu da benim.
Evet onu zaten bir tane kızlar için deneyelim dedik. Bir tane de erkekler için olanı deneyelim dedik. Kızlar için de bir şey çıkarsa kime verecektiniz?
Elizan'a.
Elizan'a vereceklerdi. Evet hadi bakalım.
Evet.
Bakalım ne çıkacak?
Bunu aç.
Aa bir de evet Ayaz ne almıştı?
Bunu aç.
Ayaz böyle Babetto.
Suya koyayım. Bunu aç şimdi suya.
Evet metro sakız aldı arkadaşlar. Ayaz çok seviyor. Değil mi Ayaz?
Evet, bunu elden açacağım.
Onu Elizan'a mı açacaksın?
Evet.
İyi hadi aç da görelim bakalım.
Bana araba Ezan'a bakalım ezan.
Aa! Arda çok güzel bir tane araba çıktı.
Bakalım ezan. Bakalım ezan.
Oo, müthiş Arda.
Böyle. Böyle.
Oo, bence bunların koleksiyonunu yapmalıyız Arda.
Bakalım ezana ne çıkacak?
Hadi bakalım ne çıkacak Elizan'a. Çocuklar, benim oğlum Elizan'ı çok seviyor arkadaşı. Bir toy box.
Hayır, ben daha çok seviyorum.
Evet, sen de seviyorsun. Ama evet, ikisi de Elizan'ı çok seviyor. Çünkü çok anlaşıyorlar oyun oynarken. Değil mi Ayaz? O yüzden birbirlerine hiç kötü davranmadıkları için Elizan'la çok iyi anlaşıyorlar. Çok seviyorlar. Burada bizim bir tane komşumuzun kızı değil mi?
Evet.
Açamadın mı? Yardım edeyim mi? Şöyle minnacık yardım edebilirim sana Ayaz.
Ben açayım mı anne?
Şöyle. Oo, toy box'unu açıyor çocuklar. Bakalım ne çıkacak?
Arkadaşlar bunu yapın. Ya.
Ne çıkacakmış? Bana dön de öyle aç annem, göremiyorum. Abimiz sence ne çıkacak Ayaz'ın toy box'undan?
Bence ona da araba çıkacak.
Bu benim değil.
Sence ona da araba çıkacak. Ama o pembe kızlar için bakalım. Sen dedin ki bazen erkekler için de bir şey çıkıyor. Biz de dedik ki deneyelim. Açamadı ama bizim Ayaz'ımız.
Açtı.
Evet çocuklar, açtı. Ne çıkacak bakalım? Ne çıkacak?
Aa, bu ne?
Oo, çok güzel.
Oo.
Bakalım mı? Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey çıktı. Maalesef
Sayılar.
Elana gidelim verelim.
biz bunu... Ama biz bunu Elizan'a vermeyelim. Bence biz bununla rakamları öğrenelim Arda. Sayılar ve rakamlar var.
Hı hı.
Verelim ki şey olmasın.
İyi hadi verelim bari. İçinde zaten pembe var.
Hayır.
Ben götürelim.
Verelim mi? Şimdi mi? Ama şu an Elizan yok ki. Biz bahçeye indiğimizde Elizan'ı arayalım, gelsin verelim, olur mu annem? Tamam mı aşkım?
Arkadaşlar bunu yapan yazsın ki yapıyorum.
Evet, Ayaz Elizan'a dün çıkan Toy Box'tan çıkan rakam ve sayıları Elizan'a vermeye gidiyor değil mi Ayaz?
Evet, kendisini.
Değil mi Arda?
Buradayım.
Biz de onun yanında gidiyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Suyunu da almış Ayaz.
D, B, C, M,
Yuppi. <laughs>
U, M, C, M, D,
Evet.
C, M, D, D, B, N.
Ayaz suyu Arda'ya ver.
Al abi.
Bak bunu Elizan'a verecektin annem. Elizan, çağır Elizan'ı bir. Ama gitme gitme. Elizan gel bakalım. Gel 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 gel. Yaklaş bana, yaklaş yaklaş yaklaş. Gel, korkma. <laughs> Bak Elizan, dün biz toy box aldık, tamam mı? Ayaz tutturdu, içinden çıkanı Elizan'a vereceğim dedi. Almak ister misin? İçinden de o çıktı. Hadi Ayaz, verir misin?
Açmadan ver öylece. Elizan'a ver.
Teşekkür et bir tane.
Beğendin mi Elizan? Pembe toy box aldık, içinden çıktı, sana verdik.
Neler varmış içinde?
Gel bir incele bakalım.
Sayılar.
Ne varmış?
Ne varmış içinde? Aa, sayılar mı? Harfler, sayılar varmış. Çok güzel. Buradan açılıyor sanırım.
Aynen.
Al bakalım, bak bakalım hadi.
Oo, çok güzel Ayaz.
Oo, çok iyi.
Ayaz üstünü ne yapıyorsun? <laughs> Kapat kapat. <laughs>
Beni almıyor değil ki zaten.
Ayaz. Verdik bak Elizan'a.
Babacığım bak sayılar.
Dondurma da geldi. Yemeseniz çok iyi olur ama. Ayaz bak gördün mü? Elizan dondurmayı görünce hemen bunları bıraktı. Çok güzel değil mi Elizan? Elizan. Şapkan da çok güzelmiş. Evet çocuklar, Ayaz Elizan'a hediyesini verdi.
Sen de Ayaz'a dondurma verebilirsin.
Sonra dondurma gelince Elizan bıraktı.
Sen de dondurma verebilirsin.
Arda da geldi. Arda hediyesini verdi Ayaz Elizan'a.
Hadi sen de dondurma var.
Çok mu sıcak? <laughs> Diğer arkadaşlar da geldi.
Dondurma var sende. Bak Elizan da dondurma paylaştı. Bir tane var, kardeşinle birlikte ye, tamam mı?
İşte.
Ayaz sen de kardeşinle birlikte ye, abinle.
Olur mu? Olur mu? Yer misin Arda ile birlikte?
Başka yok.
Ben yemem.
Yemez misin?
Hayır, ne?
Al Ayaz. Arda istersen alabiliriz.
Elizan'ın kardeşi olmadığı için.
<laughs> Elizan, mutlu musun?
Evet. Sen bile.
Bir gül ya. Ya bir gülsene.
Hop.
Elizan.
Gıdıklayayım da gülsün.
Vallahi yaklaşacağım bak böyle.
Gıdıklayayım da gülsün.
Elizan, Elizan güler misin? Ay güldü. <laughs> Sen de gül bari. Bu yemeğiyle meşgul. <laughs> Hadi bir bay bay deyin de kapatayım.
Bye bye. Gel dışarıya çıkalım.
<laughs>